Bölgesel Amatör Ligi 7 grubunda mücadele eden temsilcimiz Bodrumspor, sahasında sezonun 4. maçında lider Muratpaşa Belediyespor'u konuk etti. Bodrum Şehir Stadı'nda güzel bir havada oynanan maçı Sercan Murat Gündüzler, Çağatay Demir, Erhan Gündüz, Safa Bozdağ isimli hakemler yönetti. Bodrumspor sahaya Seyfullah, Emre, İsmet, Evren, Levent, Hayati, Cem, Mehmet, Hasan, Bekir, Ahmet 11 ile çıkarken misafir takım Muratpaşa Belediyespor'sa Çağlar, Barış, Sedat, Erkut, Mahmut, Erdinç, Hakan, Enver, Mustafa, Ali, Mert ilk 11 ile sahaya çıktı. Maçın ilk yarısında karşılıklı ataklarla heyecan dolu bir müsabaka oynanırken 35. dakikada Muratpaşa Belediyespor oyuncusu Enver'in penaltıdan attığı golle konuk takım 1-0 öne geçti. Bu gole 40. dakikada muhteşem frikik golüyle Hayati cevap vererek 1-1'lik beraberliği sağladı ve ilk yarı bu skorla tamamlandı. Yaklaşık 1000 kadar taraftarın izlediği zorlu müsabakanın ikinci yarısında tam bir gol düellosuna döndü. Kıran kırana heyecan dolu dakikaların yaşandığı maçın 70. dakikasında Mehmet Sancak'ın golüyle durum Bodrumspor'un lehine 2-1 oldu. Konuk takım 75. dakikada Eyüp'le tekrar beraberliği yakaladı ve skor 2-2 oldu. Maçın son anlarına kadar tempo düşmezken 85. dakikada sahneye ikinci yarıda oyuna giren Akın Aktaş çıktı ve Bodrumspor'u liderliğe çıkaran golü kaydetti. Bodrumspor Muratpaşa Belediyespor karşısında aldığı 3-2'lik galibiyetle puanını 10'a yükseltti ve 4. hafta sonunda BAL 7. grup lideri oldu.